Mücadeleye devam!
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Kahrolsun AKP diktatörlüğü!
Kahrolsun AKP diktatörlüğü! Kahrolsun AKP diktatörlüğü!
Değerli basın emekçileri ve Sivas'ımızın büyük halkı, bugün AKP faşizminin bir örneğini daha yaşadık. Geldiği her şehirde yaptığı gibi bugün de Sivas'a gelmeden önce şehrimizin vatansever, devrimci gençlerini, yani Türkiye Gençlik Birliği üyelerini duvarlar arkasına kapattılar. Diğer şehirlerden taşıma illerle doldurulan meydanlarda kendi şehirlerinin gençlerine bu meydanları kapatan zihniyettir bunlar. Sadece duvarların ardına kapatmakla kalmayan bu zihniyet il binamıza da saldırıp astığımız pankartları indirmişlerdir. Bunun sorumlularına sesleniyoruz. Müsaade eden emniyet mensuplarına sesleniyoruz. Bunlar kimlerdir? Bunlar kimlerden emir alıyorlar? Biz ilan ediyoruz. Biz görevimizi makamı en yüksek olan Mustafa Kemal'den alıyoruz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Var mı burada makamı, mevkisi Mustafa Kemal'den yüksek olan polisler, amirler, emniyet müdürleri, İçişleri Bakanı, Başbakan, hangisinin mevkisi Mustafa Kemal'den daha yüksek? Artık korkuları her türlü usulsüzlüğü yapma noktasına gelmiştir. Gözaltına alınırken söyledikleri olay çıkartabilecek tipleri alma yetkilerinde olduğudur. Bu tipler nasıldır? Bu tipler nasıl sergileniyor? Kara kaşa mı bakılıyor? Kara göze mi? Yoksa sarı saça mı? Yoksa gittiği ildeki TGB'liler midir bu tipler? Nazım Usta'nın da dediği gibi hiçbir korkuya benzemez vatanının satanın korkusu. Yaşadıkları bu korku tam olarak izah edilmiştir.
Yaşasın Türkiye Gençlik Birliği!
Yaşasın Türkiye Gençlik Birliği! Yaşasın Türkiye Gençlik Birliği!
Biz de Sivas halkına söz veriyoruz. Bu rüşvetçi, yolsuzlukçu, ayakkabı kutularını dolduran şer ittifaklarının kurmayları, koltuk işgalcilerinin, yani başbakanın bu sıfatıyla Sivas'a son gelişi olacaktır.
Cumhuriyet değil, AKP yıkılacak.
Cumhuriyet değil, AKP yıkılacak. Cumhuriyet değil, AKP yıkılacak.
Sivas'ta yakanlar AKP'yi kuranlar.
Sivas'ta yakanlar AKP'yi kuranlar. Sivas'ta yakanlar AKP'yi kuranlar.
Atatürk gençliği görev başında.
Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında.
Hepinize teşekkür ediyoruz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Cumhuriyet devrimi kazanacak.
Cumhuriyet devrimi kazanacak. Cumhuriyet devrimi kazanacak.
Rüşvetçi, talancı, hırsız AKP.
Rüşvetçi, talancı, hırsız AKP. Rüşvetçi, talancı, hırsız AKP.